Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Abuday benizlim, zülfün dolaşık didim, kalemim yazarım. Öyle bir Osman'ın göğünü var bende, oy bende, yar bende. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla.
Evet, Göçmen Şelalesi yeni gün yüzünde. Ulaşılması zor bir yer.
Evet arkadaşlar, yeni şelale. Burası biraz zor bir yer. Ulaşmak için çok büyük kilometre yapman gerekiyor. Araç bile gelmesi zor. Yaklaşık 1500 metre rakıma yakın hemen hemen. Yani 1400-1500 arasında bu şelale.